Merhaba, derse hoş geldiniz. Organik bileşiklerden bir diğer grupla karşınızdayım, lipidler. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomları bulunan organik bileşikler olup bazılarının yapısında ek olarak fosfat ve azot atomları da bulunabilir lipidlerin. Lipidler suda çözünmezler. Alkol, eter, kloroform, benzen ve aseton gibi organik çözücüler içerisinde çözünürler. Bir lipid çeşidi olan yağlar canlılarda ikincil dereceden enerji kaynağı olarak kullanılır. Yani aslına bakılırsa yağ ve lipid kavramı birbirini birebir karşılamaz. Lipidler daha geniş tanımlı bir kavram arkadaşlar. Buna rağmen hücresel solunum tepkimelerinde karbonhidrat ve proteinlerden daha fazla enerji verip daha fazla metabolik su oluştururlar. Bunun nedeni ise enerji eldesinde kullanılan yağların yapısı da diğerlerine göre çok daha fazla miktarda hidrojen atomu bulunması ile ilgilidir. Yani lipidler aslında ikincil dereceden enerji kaynağı olarak kullanıyoruz bunları. Ancak bildiğimiz gibi birer gramı yıkıldığında karbonhidrat ve proteinlere göre daha fazla enerji veriyorlar. Bunun da sebebi hidrojen sayısının çokluğu. Yani bu moleküllerin yapısında hidrojenin çokluğu aynı zamanda metabolik olarak bunlar yıkıldıklarında, solunumda yıkıldıklarında normale göre daha fazla su, metabolik su oluşturuyorlar. Onun için çöl hayvanları büyük oranda bildiğimiz gibi yağ depolarlar. Bu kadar enerji veriyor olabilmelerine rağmen enerji eldesinde ilk sırada kullanılmamalarının sebebi ise yapılarında az miktarda oksijen atomu bulunmaları ve hücresel solunumda yıkılabilmeleri için çok oksijene ihtiyaç duymalarıdır. Yani bunların yıkımları karbonhidratlara göre oldukça arkadaşlar daha zor. Bu sebepten ötürü vücut bunu ikincil dereceden enerji kaynağı olarak kullanmayı tercih ediyor. Develer hörgüçlerinde aynı şekilde göçmen kuşlar göç etmeden önce vücutlarında depo ettikleri yağların hücresel solunumundan gelen metabolik suyu uzun süre kullanarak hayatta kalabilirler arkadaşlar. Yani aslında kış ayları geldiğinde göç veyahut da ilkbahar ayları geldiğinde göç yoluna çıkacak olan kuşların yağ depolamalarının sebeplerinden biri de yol güzergahı üzerinde besin bulamadıklarında hem enerji ihtiyaçlarını karşılamaları hem de yıkımlarından metabolik su oluşturmasıyla doğrudan ilişkili.
Yağlar deri altında ve organların etrafında birikerek darbelere karşı organizmayı korurlar. Mesela bizim organlarımızda çevresinde yağ bulunuyor. Dıştan gelen darbelere karşı organları koruma özelliği var. Arkadaşlar biz yağı hep kötü biliriz tamam da vücutta yağ olmadığı takdirde hayat da söz konusu olmaz. Yani şunu demek istiyorum. Bir maddenin insan vücudunda ve canlardaki çokluğu veya azlığı aslında önemlidir. Bu sebepten ötürü yağların önemli bileşenler olduğunu, hayat için mutlak gerekli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yağ tabakası ayrıca ısı yalıtımı da yapar. Kutuplarda yaşayan hayvanların bu sayede vücutlarındaki ısıyı muhafaza etme durumları da arkadaşlar söz konusu bildiğimiz gibi. Lipidlerin bazıları deri tarafından salgılanarak derinin esnek, kaygan ve nemli olmasında da arkadaşlar rol oynuyor. Yani derimiz bazen ki yağ üretiminin az veya çok olmasına bağlı olarak yağlı cilde veyahut da kuru cilde sahip olabiliyoruz. Yine yağla ilgili arkadaşlar bir durum. Bir diğeri bitkilerdeki renk pigmentleri. Mesela karoten gibi, ksantofil gibi, likopen gibi mumlar ve terpenler de birer lipid çeşidi olmasına rağmen canlılarda bulunan en önemli lipidler trigliseritler, fosfolipidler ve steroidlerdir. Zaten müfredatımız gereği bu üçü üzerinde duracağız. Ve yağları üç gruba ayıracağız. Nedir bunlar işte? Trigliseritler, fosfolipidler ve steroidler olmak üzere. Trigliseritlerin ve fosfolipidlerin yapısında gliserol ve yağ asitleri arkadaşlar bulunuyor. İnsanlar yağ asitlerinin bazılarını sentezleyebilir. Yani çeşitli moleküllerden bu üretimi yapabiliyoruz biz. Ancak omega yağ asitleri gibi bazı yağ asitlerini sentezleyemeyiz. Canlı tarafından sentezlenemeyip de dışarıdan mutlaka almak zorunda olduğumuz bu tür yağ asitlerine işte esansiyel yağ asitleri adını veriyoruz. Yani bazı yağ asitleri bizim için esansiyeldir. Bu sebepten ötürü aslında yağlı gıdaları tüketmemiz arkadaşlar zorunlu. Ancak bunun çok veya az olması arkadaşlar bizi hastalık veyahut da sağlık yönüyle ilgilendiriyor. Yağ asitleri doymuş ve doymamış olmak üzere iki grupta sınıflandırılır arkadaşlar. Doymuş yağ asitlerinin karbon atomları arasında tek bağ bulunur. Genellikle oda sıcaklığında bunlar katı haldedirler. Hayvansal yağlarda yüksek oranda doymuş yağ asidi bulunuyor. Doymamış yağ asitleri ise arkadaşlar karbon atomları arasında genellikle çift bağ bulunduran yağ asitleridir bunlar. Ve bildiğimiz gibi bunlar oda sıcaklığında genellikle sıvıdırlar. Bitkisel yağlarda ise yüksek oranda ne bulunuyor? Doymamış yağ asidi bulunuyor. Şimdi bu yandaki şekillere lütfen bakalım arkadaşlar. <clears throat> Dikkat edin buraya.
Mesela bir doymuş yağ asidi görüyorsunuz. Uzun bir karbon atomundan oluşuyor bakın. Yani şuradaki maviler aslında onu gösteriyor. Ve bundaki karbon atomlarının her biri 4 bağ yapmak zorunda. Yani bir karbon atomu biliyorsun kimyada kuralı böyledir zaten, 4 bağ yapar. Ve kendi aralarında bağ yaptıkları gibi aynı şekilde açıkta kalan uçları kiminle bağ yapıyor bildiğimiz gibi. Bunlar da arkadaşlar daha çok hidrojen atomlarıyla bağ yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar hidrojenle, evet şurayı tekrar alacağım. Şurayı silmiş olayım ben. Şöyle. Evet, başlıyorum. Yağ asitleri doymuş ve doymamış olmak üzere iki grupta sınıflandırılır. Doymuş yağ asitlerinin özelliği şudur: karbon atomları arasında tek bağ bulunur. Mesela arkadaşlar hayvansal yağlar genelde böyle. Yandaki şekle bakalım lütfen. Örneğin peynir. Peynirin yapısında bulunan yağdan söz ediyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bunlar çift bağ içermiyor. Çift bağ içermediğinden ötürü bir karbonun bir dört bağ yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla açıkta kalan bağ yapmak istediğinde ortamdaki hidrojenlerle yapıyor. Ve hidrojene doyuyor. Bundan ötürü buna doymuş yağ asidi adını veriyoruz. Bunlar genelde oda sıcaklığında katı haldedirler. Hayvansal yağlarda yüksek oranda doymuş yağ asiti bulunur. Arkadaşlar burada şunu anlaşılmasın sakın. Hayvansal yağlarda doymamış yağ asiti yoktur anlamına gelmemesi gerekiyor bu durumun. Doymamış olan da şu. Doymamış yağ asitlerinin karbon atomları arasında çift bağ bulunur. Genellikle oda sıcaklığında sıvı halde bulunuyor. Bitkisel yağlar yüksek oranda ne içeriyor arkadaşlar? Doymamış yağ asiti içeriyor. Bakın şu fındığa bakalım. Mesela fındık yağı arkadaşlar. Şu gördüğümüz karbon atomları arasında ne var? Hep böyle tek tek gidiyor. Bir yerde çift bağ içeriyor. Şu ünlemi koyduğum yere lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Çift bağın olması, şu çift bağın kendi arasında yapmış oldukları karbon atomlarının hidrojene doymadığını gösteriyor. Bundan ötürü de doymamış yağ asiti adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi vücudumuzda trans yağ diye ifade ettiğimiz, daha doğrusu günlük hayatta kullandığımız trans yağ asitleri içeren yağlara karaciğerde LDL, düşük yoğunluklu lipoprotein olarak adlandırılan kötü kolesterol üretimine katılır. LDL damarların iç yüzeyinde birikerek damar tıkanıklığına neden olmaktadır arkadaşlar. Şimdi trans yağ dediğimiz şey nedir aslında? Trans yağlar şudur.
Şu fındık yağını yine üzerinde durmuş olalım. Nesi var bunun? Çift bağı var. Bunu yüksek basınç altında tuttuğumuzda, ortama da hidrojen verdiğimizde bizim yağ karbon atomları arasındaki çift bağlar kırılıyor ve tek bağa düşüyor. Böyle olunca karbonlar kiminle bağ yapmaya başlıyor? Hidrojenle. Ve doymamış olan bir yağ doyurulmuş hale geliyor. Bu tür yağlara biz arkadaşlar trans yağ adını veriyoruz. Doğal koşullarda bulunmadıklarından ötürü vücut için son derece tehlikeli ve sağlıksız arkadaşlar yağ grubudur. Bir de burada HDL var. Yüksek yoğunluklu lipoprotein arkadaşlar. Karaciğer tarafından üretilen iyi kolesterol olarak adlandırılır. HDL insan sağlığı için önemli yağ asitlerinin taşınmasında görevli bir lipoprotein olup damar tıkanıklığına genellikle neden olmaz arkadaşlar. Yani aslında insan vücudunda sağlık açısından damarları tıkama ihtimali olan bildiğimiz gibi trans yağ asitlerinde içeren LDL. Ancak HDL yüksek yoğunluklu lipoprotein diye geçiyor. Yani protein oranı daha yüksek olunca suda çözünebilecek duruma geliyor ve damarların duvarına da yapışmamış oluyor. Böylece damar tıkanıklığında önüne geçilmiş oluyor aslında. Şimdi arkadaşlar biz yağları kendi arasında üçe ayıracağız. Nedir bunlar? Bunlardan birincisi trigliseritler, diğer ismiyle bunlara nötral yağ deniyor. İkincisi fosfolipitler ve üçüncüsü de steroidler olmak üzere. Peki arkadaşlar nedir burada trigliseritler ya da namı diğer nötral yağlar dediğimiz yağ grubu? Tekrar ifade edelim. Bakın burası önemli bir noktaydı. Mesela trigliseritler yani nötral yağlar polimer değildir. Bunun sebebi şu: iki farklı gruba sahip moleküllerden oluştuğu için. Mesela 1, 2 ve 3 tane yağ asidi bir gliserol molekülüyle birleşiyor. Şekilden lütfen takip etmeye çalışın. Ve böylece yağ asitleri gliserol molekülleriyle birleştiğinde ester bağı oluşuyor. Ve böylece oluşan moleküle nötral yağ yani trigliserit adını veriyoruz. Bu sırada dikkat edin arkadaşlar. 3 tane su molekülü açığa çıkıyor. Yani gördüğünüz bir ester bağı burada oluşuyor. Bir ester bağı burada oluşuyor. Bir de burada oluşuyor. Böylece arkadaşlar her ester bağının oluştuğu bölgede de ne açığa çıkmış oluyor? Su çıkıyor. Dolayısıyla bu olay bir nedir aslında? Dehidrasyon tepkimesidir arkadaşlar. Trigliseritlere nötral yağ da deniyor. Yapı birimleri olan gliserol ve yağ asitleri enerji verici olarak kullanılabiliyor. Yani Bizim günlük hayatta tükettiğimiz, yani yemeklerde kullanmış olduğumuz yağ aslında bu. Sindirim sisteminde bunu parçalıyoruz. Yağ asidi ve gliserole yıktıktan sonra yağ asitlerini istersek solunum tepkimelerinde kullanabiliyoruz. Böylece çıkan enerjiyle de yaşamımız devam ediyor. Vücutta depo edilen yağların çoğu trigliserit formunda olup yağda çözünen vitaminlerin depolanmasını ve bağırsaktan emilimini ne yapıyor bunlar? Kolaylaştırıyor. Yani gördüğünüz gibi yağların fazlası insan vücudu için zararlı aslında. Normal şartlarda arkadaşlar yağların sınırlı ve vücudun ihtiyaç duyduğu kadarının alınması tabii ki insan vücudu için son derece faydalıdır. İkinci grubumuz fosfolipitler arkadaşlar. Nedir peki? Arkadaşlar fosfolipitler bakın iki kuyruk içermektedirler. Şunun bir tanesine lütfen dikkat edin. Arkadaşlar şu bir fosfolipit molekülü. Dikkat ederseniz bu fosfolipit molekülünün yapısında şöyle suyu seven bir baş bulunuyor ki bu gliserol molekülü. Bir de buna bağlı iki tane yağ asidi bulunuyor. Peki trigliserit olsaydı kaç yağ asidi olacaktı? 3 tane yağ asidi olacaktı. Ancak burada üçüncü yağ asidinin yerine kim bağlanıyor işte? Fosfat molekülü arkadaşlar bağlanıyor ve fosfolipid şekilleniyor. İşte bu da insanlarda ve diğer bütün canlılarda neyin yapısına katılan yağ çeşidi, daha doğrusu lipid çeşidi arkadaşlar oluyor. Tabii ki hücre zarını. Ve hidrofilik suyu seven bir baş kısmı ile hidrofobik suyu sevmeyen bir kuyruk kısmından oluşan hücre zarının yapısına katılan lipidler fosfolipidlerdir arkadaşlar. Baş kısımlarında gliserol, hani az önce belirtmiş olduğumu yuvarlak kısmı kastediyorum. Yuvarlak kısımda ne bulunuyor? Gliserol molekülü bulunuyor. İki tane kuyruk neyi ifade ediyor peki? Yağ asitlerini. Peki üçüncü yağ asidinin yerine kim bağlandı? Fosfat molekülü ve fosfolipid olmuş oldu. Baş kısmında gliserol ve fosfat bulunurken kuyruk kısmında iki tane yağ asidi bulunuyor arkadaşlar. Ve yağ asitleri biliyorsun suda çözülmediklerinden ötürü bu çift fosfolipid tabakasının orta kısmı suyu sevmeyen kısım. Bunu hücre konusunda bahsedeceğiz geldiğimizde. Diyeceğiz ki buraya hidrofobik kuyruk adı verilir arkadaşlar. Bir diğer lipid çeşidimiz steroidler grubu. Bu moleküllerin yapısında yağ asidi ve gliserol yoktur. Bir kere bunu netleyelim. Yani bütün yağlarda yağ asidi ve gliserol bulunur ifadesi doğru bir ifade değil. Bunu netleştirmiş olalım. Sinir hücrelerinde elektriksel yalıtım sağlar. D vitamini ve bazı hormonların yapısına katılır. Bu hormonlara östrojen, progesteron ve testosteron gibi eşeysel hormonlar örnek verilebilir arkadaşlar, insan için konuşacak olursak.
Yani steroid dediğimiz lipid grubu bizde daha çok hormonların yapısına arkadaşlar katılıyor. Aynı zamanda hücre zarının dayanıklılığı, akışkanlığı ve geçirgenliğinde de etkilidir arkadaşlar. Bu arada antiparantez bilgi, hücre zarının yapısına katılan bu steroid molekülüne kolesterol adını veriyoruz. Yani kolesterol dediğimiz madde bir lipid çeşididir ve arkadaşlar dolayısıyla hücre zarının yapısına katılıyor. Kolesterol bitki hücre zarında bulunmuyor. Sadece hayvan hücrelerinde bulunan steroid çeşididir arkadaşlar. Aynı zamanda bizde safra sıvısının bir bileşeni olarak da görev alır kolesterol dediğimiz madde. Arkadaşlar sonuç itibariyle biz lipidleri kendi arasında kaç grupta toplamış olduk? 3. Birincisi trigliseritler. Bunlar 3 yağ asidi ve 1 gliserol molekülünün esterleşmesinden oluşurlar. İkincisi fosfolipidler. Bunlar 2 yağ asidi, 1 gliserol ve fosfat içeren lipidlerdir. Hücre zarının yapısına katılırlar. Steroidler arkadaşlar, bu moleküller bildiğimiz gibi yağ asidi ve gliserol içermemektedirler. Aynı zamanda steroidler arasında bulunan kolesterol hayvanlarda hücre zarının da yapısına katılır. Bizim bazı eşeysel hormonlarımız östrojen, progesteron ve testosteron gibi bunlar aynı zamanda steroid yapılı moleküllerdir. İşte arkadaşlar burada önemli bir ifade kullanacağım. Buraya dikkat lütfen. Steroidlerden ötürü lipidler ne olarak görev almış oluyor aslında? Düzenleyici olarak görev alıyor. Neden? Çünkü hormondurlar bunlar. 2. D vitaminin yapısına katılıyor. Vitamin konusuna geldiğimizde söyleyeceğiz. Vitaminlerin hücrede ne iş yaptığını, düzenleyici olarak görev yaptığını söylemiş olacağız arkadaşlar. Bir sorumuz var, hemen bakalım. Aşağıdakilerden hangisi lipidlerin özelliklerinden biri değildir denmiş. Lipidlerin herhangi bir özelliği değil, ona bakıyorum ben. 3 yağ asidi ve 1 gliserolün birleşmesiyle bir molekül trigliserit oluşur. Bu doğruydu değil mi? Hemen yandaki şekle bakıyorum. 3 tane yağ asidi var bakın. 1 var, 2 var, 3 var. Bir de gliserol molekülü var. Bunların birleşmesinden de ne oluşuyor işte? Trigliserit oluşuyor. Bu ifade doğru oldu. Evet diyorum. Trigliseritlerin oluşumu sırasında esterleşme gerçekleşir. Doğru. Şurada arkadaşlar ne olduğunu söyledik? Bağlar olduğunu. Yani yağ asidi gliserolle neyle bağlanıyor burada? Ester bağıyla bağlanıyor. Dolayısıyla 3 tane ester bağı. Bundan ötürü de bu işleme biz esterleşme adını veriyoruz.
Deri altındaki yağlar ısı izolasyonu sağlar demiş. Bu da doğru. Mesela derimizin altında bulunduğunda bizim dış ortam ile bağlantımızı azaltıyor. Böylece ısı kaybımızın da önüne geçmiş oluyor. Enerji verimi yüksek olduğu için ilk sırada tercih edilir. Hayır. İlk sırada kimi tercih ediyorduk hatırlayalım? Karbonhidratları. Vücut ikinci sırada kimi tercih ediyordu peki arkadaşlar? Bildiğimiz gibi lipidleri ve üçüncü sırada da proteinleri. İç organlara desteklik sağlar. Bu da doğrudur. Çünkü iç organlarımız dıştan gelen darbelere karşı etrafında bulunan lipid molekülleriyle ne yapabilmekte? Kendini arkadaşlar koruyabilmektedirler diyeceğiz. Evet dostlar, dersimizin sonuna geldik. Hoşçakalın.